Merhabalar. Değişik bir videoyla karşınızdayız bugün. İnşallah hoşunuza gider. Başlıyoruz.
Bu korona yüzünden bunu bir dışarıda yapacaktık ama korona yüzünden evde yapmak zorunda kaldık. Bu arada evde kalın, çok sağlıklı kalın.
En duygusal. <laughs> En sinirlisi. En düzenlisi. En dağınığı. En ressamı. <laughs> En tablet bağımlısı. <laughs> En çok mutfak işlerini seven. <laughs> En çok sevdiğin. <laughs> En sıcak, en gıcık olduğun. En sevdiğin. En çok sevdiğin. En gıcık olduğun. En güzel gülen. <laughs> En uzun gülen.